Merhaba arkadaşlar. Hepiniz bu güzel gruba hoş geldiniz. Hepiniz harika, mucize ötesi dönüşüm programlarıyla hayatınızı hayalinizin bile ötesinde en güzel şekilde çevirin. Çevirmeniz için de neler mümkün diyelim. Şimdi yüreği güzel, yüzleri güzel, canım güzel arkadaşlarım. Biliyorum hepimiz gerçekten dönüşmek istiyoruz. Çok acı senaryolar yaşadık. Belki çoğumuz kendimiz olamadık. Belki çoğumuz anne babamızın yarattığı insanlar olduk. Öyle yaşadık. Kendimizi bile tanımıyoruz bu anlamda. Biliyorum geçmişin hala kovaladığını, hala işte rüyalarına girdiğini biliyorum. Kolay mı? Tabii ki değil. Ama çözümsüz mü? Kesinlikle çözümlü. Hayatımıza aldığımız her acı deneyim ya da her sorun çözüm teşkil eder. Çünkü insanın karakterinde, fabrika ayarlarında kusur ve hastalık yoktur. Olmayan bir şeyin aslında gidebilmesi daha kolaydır. Sadece bizim onu gönderme tekniklerini çok iyi öğrenmemiz gerekir arkadaşlar. Evet, insanlar hep ailelerini, işlerini, işte para kazanamıyorum, kariyer elde edemiyorum, sevgilimle anlaşamıyorum, aile ilişkilerim berbat, işte bu beni çok zorluyor diye şikayette bulunur. Anlıyorum. Hepimiz bununla çok üzülüyoruz. Çok da normal bu. Hepimizin insan olduğumuzu varsay- varsayarsak hepimizin acıları ortak aslında. Şimdi arkadaşlar, peki bu kadar acılarımız gündemdeyken, işte iş konusunda şikayet ederken, işte sevgi konusunda, aşk konusunda, ilişkiler konusunda şikayet ederken bunları dönüştürmek adına ne yapıyoruz? Sorum bu size. Şikayetlerini, önce şikayetlerini yazmanı istiyorum. Tek tek şikayetlerini yaz. Ve sonra her bir şikayetin karşısına bunu dönüştürmek için ne yapıyorsun? Bazılarının karşısına soru işaretini koyduğunu göreceksin. Bazılarının karşısına bilmiyorum dediğini yazdığını göreceksin. Bazılarının karşısında da hiçbir şey yapmadım aslında bugüne kadar yazdığını göreceksin. Bunu yapmanızı istiyorum sizden. Bu sizi çok ilerletecek. Çok ilerletecek. O yüzden bu ses kaydıyla birlikte ilerlemeniz için neler mümkün ki diyelim. Arkadaşlar hepimiz gerçekten çok öfkelendiğimiz zamanlar tabii ki oluyor. Çok üzülüyoruz. Çok kırılıyoruz.
Ve bu kırgınlıklar, kaygılar, öfkeler bizim duygu dediğimiz durumumuza sebep olan, bakın, duyguların eyleme dönüşmüş hali durumdur. Durum. Yani duygular artık biz olmuşuzdur. Gülüşümüze yansar, mimiklerimize yansır, hareketlerimize yansır, işimize yansır, ilişkilerimize yansır. İşte bu duygu durum bozukluğu denilen şeydir bu, bu da budur aslında. Duyguların, negatif duygu ve düşüncelerin senin eylemlerini yönetme gücüdür. Şimdi duygu durum bozuklukları hepimiz yaşayabiliriz. Çok normal. Hepimiz bu dünya üç B dünyasında incinmişlik, kırılga, kırılma, ondan sonra ne bileyim belki iftiraya uğrama, belki işte daha kötü senaryoları hayatımızda yaşamışızdır. Ben bunları söylerken biliyorum birçoğunuz hayatınızı bir film şeridi gibi gözünüzün önünden geçiriyorsunuz. Yarım kalmış ilişkileriniz, söyleyemedikleriniz, neden diyemedikleriniz, ben bunu hak etmiyorum diyemedikleriniz, sen nasıl bir anne babasın, bana ne kötü davranıyorsun diyemediğiniz bir ebeveyn ya da işte partnerinizle ilgili yaşadığınız sorunlar gözünüzün önünden bir bir geçecek. Bunu da biliyorum. Bırakın, geçmesine izin verin. Zihninizi kontrol etmeyin. Çünkü biz sadece bilinçli farkındalık alanındayız. Biz bir şeyi ne kadar çok kontrol etmek ve susturmak, bastırmak istersek orada bir savaş yaratırız ve o bastırmak istediğimiz karşı tarafı ya da negatifliği daha çok güçlendiririz. Savaşmayın. Bırakın sesler, görüntüler zihninizden gelsin ve geçsin. Size ne yarattığını, ne oluşturduğuna bakın. Belki modunuz düşüyor onları gördükçe, hissettikçe. Belki kendinizden bile nefret ediyorsunuz. Sadece izleyin. Bırakın, izin verin. Bugüne kadar onların sizin e, zihin işte sahnenizden geçmesine izin vermediğiniz için de aslında bu dönüşümü gerçekleştiremediniz. Bırakın zihin sahnesinde hepsi gelsin ve geçsin. Size ben de buradayım desin. Çünkü hepsini dönüştürebileceğiz. Tamam mı? Hepsini izleyin. Bunları yaşamamız gerçekten normal arkadaşlar. İnsanoğlunun yapısında ve bu dünyanın anatomisinde acı gerçekler var. Çünkü kök çakra denilen bir çakra var. Bu üç dünya dünyasında ilk üç çakra mevcut. O yüzden ilk üç çakra ile basamaklarla alakalı şeyler yaşamamız çok normal. Bizler, bakın arkadaşlar, kök çakra ile ilgili ve onlarla ilgili deneyimler yaşayacağız. Ama önemli olan orada kalmamak, onların üstüne çıkabilmek. Yani sen kök çakranın olduğunu kabul edersen tepe çakranı aktive edersin. Ve tepe çakrasıyla kök çakrayı terbiye eder, birbiriyle rezone olmasını sağlarsın. Birisi en altta, birisi en üsttedir. Birbirlerine düşman değillerdir. Sadece birbirlerini beslemelerine izin vermemiz gerekiyor. O yüzden arkadaşlar, Bu dünyada yaşadığımız olumsuz olaylarınız neyse, gerçekliğiniz neyse hepsini şöyle bir yazın, fark edin. Acılarınızı, travmalarınızı yazın, hiç çekinmeyin. Yazmak bile bunların <clears throat> çok affedersiniz bedeninizden, ruhsal alanınızdan çıkmasına izin verecektir. Hatta çok ilginç şeyler yaşıyoruz. İnsanın bu dünyada şöyle bir özellik de var. Aynı anda ya da yakın, aynı anda değil de yakın anlarda, işte mesela on dakikanın içinde öfke yaşarken mutluluğu da yaşayabiliyoruz. Kırgınlığı yaşarken ümidi de yaşayabiliyoruz, değil mi? İnsanoğlunun yapısı böyle demeyeyim de dünyanın yapısı böyle. Yani bir zaman diliminde birden farklı duyguyu ya da davranışı sergileyebiliyoruz, yaşayabiliyoruz. Bazen bunu tutarsızlık olarak adlandırabiliyorsunuz. İşte bazen bunu işte beni zorluyor diye düşünüyorsunuz. Bazen de işte ne yapayım, kendimi besleyeyim diye olayın içinden çıkmaya çalışıyorsunuz. O yüzden benim yapacağım bu enerji yüklemesi çalışmasında şunu fark etmenizi istiyorum. Duygularınızın her bir duyguya bir isim veriyorsunuz ya, bir bey bir hanım gibi onları cisimleştirin. İşte Sevgi Hanım, işte Güven Bey, işte ne bileyim başka ne var? Hepsini, bütün duyguları yazın. İşte başarı, Başarı Bey gibi. Onlara bir cisim verin. Onların da bu alemde bir varlıkları ve bedenleri olduğunu fark ederseniz o zaman size daha çok yardım etmelerine izin verirsiniz. Dengesiz dediğimiz o davranışları, davranışlarımız dönüşmeye başlar. İşte bu noktada artık arkadaşlar dönüşmeye başlamada bazen kendinizi bir yokuştan aşağı yuvarlanıyor gibi hissedebilirsiniz. Ya gidiyorsunuz ama sanki o hız size ait değil. Bir yere düşeceksiniz. Hem korkuyorsunuz hem de o yokuşun size verdiği hızdan haz alıyorsunuz. Orada şunu yapmanız lazım. Karar vermeniz lazım. Bugüne kadar ben karar veremediğimden dolayı, yani hangi duyguyla arkadaşlık etmem gerekiyor, buna karar veremediğimden dolayı her şeye, herkese kızgındım. Bununla birlikte bugünden itibaren her şeye ve herkese rağmen, hani benim bir lafım vardır ya, her şeye ve herkese rağmen kendimi seviyorum, kendimi geliştiriyorum ve kendimi gelişime açıyorum demeyi kendine iznini ver. Herkese ve her şeye rağmen. Bu genellikle bu herkes ve her şeyde en yakınlarına olacak. Kan bağların. Bu dünyadaki kan bağları da genellikle karmik arkadaşlar. Yani çok da bir, bir beklentiniz olmasın, tamam mı?
Şimdi karar verdiğinizde ben bu duyguyla arkadaşlık yapacağım, bu duyguyla onlara cisim verdik ya, onlara bir insan bedenini soktuk ya, bu duyguyla hayatımı daha da güzelleştirmeye çalışacağım ya da işte dönüşeceğim dediğiniz zaman onun hayat alanınıza gelen bir misafir gibi ya da işte bir arkadaş gibi görürsünüz. Çağırıyorsunuz Sevgi Hanım'ı. Sevgi size gelirken evinizi boşaltmanız gerekir. Ona yer açmanız lazım. Bir bakıyorsunuz ki evde şu koltuğun üstünde kırgınlık var. Şu diğer ber, işte berjerin üstünde kaygılar oturmuş. Mutfağa gidiyorsunuz, tezgahın üstünde öfke var bardakların içinde. İşte ne bileyim özgüven eksikliği var çekyatın üstünde. Diyorsunuz ki bir dakika, benim çok sevdiğim arkadaşlık geliyor. Arkadaşım gelecek, siz bir çıkar mısınız? Size benim ihtiyacım yok. Oraları temizlediğinizi, süpürgeyle çeker gibi bu duyguları çektiğinizi düşünün. Önce temizlemelisiniz. Önce alan yaratmalısınız. Alan oluşturmalısınız. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü bu dünya gelişim dünyası. Tekamül dediğimiz gelişim kelimesiyle e, ifade edilebilir. Hayatımızı, bedenimizi, duygularımızı, kararlarımızı, hatta bunların tüm sorumluluğunu kendi üzerimize alıp harekete geçmemiz gerekiyor. Tüm hayatımın, tüm bedenimin, işte duygularımın, kararlarımın sorumluluğunu alıyor ve teslimiyetli eyleme geçiyorum. İşte bu. Bakın senin teslimiyetli eylemin nasıl olacak? Teslimiyetli eylem arkadaşlar sonuçta olmamaktır. Beklentide olmamaktır. Ve daima anda olmaktır. Tamam mı güzel arkadaşlar? Geçen sohbette söyledim ya, Kur'an, insan, hep an kelimeleri var. İnsi ana getir, yani varlık ana gelirse insan olur. Ee, anı kurabilirsen Kur'an'ı anlayabilirsin. Anı kur, kurgula. Ondan sonra sizinle anlaşma yapıyorum. Bakın yine an, anda bir şey gerçekleşiyor. Size bir şey anlatıyorum. Anı kullandığımız o kadar çok fazla kelime var ki hayatımızda. Hepsi can bulsun, hayatımıza şifa olsun, katkı olsun. Bu sohbetimde sizlerin her alanınıza, her duygunuza, her düşüncenize katkı olsun arkadaşlar. Ben hepinize inanıyorum. Hepinize güveniyorum. Hepinizin dönüşeceğine deyim inanıyorum gerçekten. Siz de arkadaşlar, siz de kendinize, siz de kendinize inanın.
Uyku düzeninizi gözden geçirin. Düzenli uyuyabiliyor musunuz? Düzenli bir uyku kaygıları azaltır, bağışıklık sistemini güçlendirir. Çok önemli. İşte bu stresle ilişkili olan bu kortizol denilen hormonu azaltır. Çünkü uyku yoksunluğu yaşarsanız uykuya neden ihtiyaç? Arkadaşlar bizim aslında uykuya değil rüya görmeye çok ihtiyacımız var. Çünkü cennette uyku yok biliyorsunuz değil mi? Ama uyuduğumuzda biz rüya dediğimiz o aleme gittiğimizde, yani aslında ruhun, ruhun gerçekliği aslında o. Rüya dediğimiz şey sanal bir alem değil. Ruhun kendini ifade etme alanı. Şimdi ruhun özgür kalmaya ihtiyacı var. O yüzden uyumaya ihtiyacımız var. Evet. O yüzden ihtiyacımız var. O yüzden bunlara e, dikkat etmemiz gerekiyor. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Ee, başka ne söyleyebilirim sizlere? Mutlaka sorularınızı grup içinde yazabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa mutlaka e, dönebilirsiniz. Heh, şey, bu öfkeyi nasıl dönüştürebiliriz kısmını da anlatayım size. Şimdi arkadaşlar bir araştırma yapılıyor bir yerde ve bu araştırmada altmış ila seksen yaş arasındaki insanların, özellikle tansiyon hastası ve tansiyon hastası olmayan kişilerin beyinleri görüntüleniyor ve inceleniyor. Arkadaşlar bunu inceleyen işte bilim insanları hipertansiyon hastalarının beyinlerinin Alzheimer hastalarının beyinleri gibi küçülmüş olduğunu görüyor. Bakın tansiyon. Ondan sonra e, tabii bir sürü bir sürü inceleme var arkadaşlar. Şöyle bir bilgi veriyorlar altında. Bunun en büyük ilacının bilgi olduğunu ve bilginin kullanabilir hale geldikçe aslında tansiyonun işte öfkeyle çıkan, kaygıyla çıkan, korkuyla çıkan bu tansiyonun dizginlediğini, tansiyon nedir biliyor musunuz? Anda, anda olamamaktır. Geçmişte olmak ya da gelecekte olmak sizi tansiyonunuzu, yani nabzınızı, kalp atımınızı, kalp seviyenizi başka frekanslara götürür. Sizin bedeniniz buradayken siz işte mesela altmış yaşına gel, altmış yaşındaki bedeninizle gitmiş gibi düşünün. E buradaki beden ne oluyor? Bir anda tansiyon hızlanıyor çünkü boyut arası geçiş yaptırıyorsunuz, boyutlar arası. Yukarı çıkartıyorsunuz ona. O yüzden tansiyonu kontrol etmek için arkadaşlar öfkemize dikkat edeceğiz. Öfke kontrolüyle tansiyon birbiriyle çok alakalı. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Orada açıklamada bir sürü şey vardı aslında. İşte doğal tuz kullanın. Bunlar somut şeyler. Bu doğal tuz kullanmak bu arada çok faydalı. Hani spiritüel anlamda e, anlatacağım ben ama bu da çok önemli. Mesela C vitamini almak çok önemli arkadaşlar. Ondan sonra ne yazıyor? İşte ekmek tüketimine dikkat etmek, şeker, rafine şekere dikkat etmek. Ondan sonra daha doğal yiyecekler, işte sebze, meyve gibi yiyecekler yemek. Mesela eti çok azaltması gerektiğini, etle, kırmızı etle özellikle beslenen çok fazla insanların tansiyonlarını ve öfkelerini daha çok arttıklarını görüyorlar. Bunları anlatmışlardı mesela bu şeyin sonunda hatırladığım kadarıyla, deneyin sonunda. Bir de arkadaşlar kitap okumak. Kitap okuyamıyorsunuz arkadaşlar. Ee, sesli kitaplar çok fazla çıktı ya, sesli kitap dinleyebilirsiniz. Ya da şu anda bence kitap okumak gibi farkındalık sohbetleri dinlemek de kişinin beyin seviyesini aynı şeye getiriyor. Ee, seviyeye getiriyor. Dikkat edin buna. Öfke kontrolü, ya öfkeyi kontrol etmek tabiri de biraz bana şey geliyor. Daha bilimsel geliyor ama öfkeyi dönüştürmek diyelim. Öfkeyi dönüştürme konusunda daima arkadaşlar bir kere anda olursanız öfkeli olduğunuzu fark edersiniz. Yani uyanık bir insan olacaksınız. Devamlı uyanık olacaksınız. Yani şu anda hangi duygu sizde hakim, bunu fark ederseniz onu dönüştürebilirsiniz. Çünkü hatta böyle işte beyine pıhtı atması, beyin kanaması vakalarını da o deneyde inceliyorlar ve beyin kanaması gibi vakaların beyinle alakalı işte tıkanmaların bilmem nelerin yüzde yetmişiydi galiba bir öfke krizi sonucunda oluşuyormuş arkadaşlar. Yani öfke duyduğu o kişinin sebep neyse, her ne olursa olsun beyninde bir kanamaya yol açıyor. Yani tahammül edemiyor beyin. Çünkü beyin mutluluk organı aslında. Kontrol organı ama aynı zamanda mutluluk organı, frekans organı. Şimdi şunu söyleyeyim. Anda olursanız duygularınızın farkında olacaksınız. Ben şöyle yapıyorum genellikle. Duygumu fark ediyorum. İşte şu anda mesela öfkelendim mi? Şöyle yapıyorum. Elimi göğsüme koyuyorum. Nefes alıp veriyorum. Ya da nefes alıp verirken nefesinizi tutabilirsiniz. Çünkü öfke anında burun nefesi iptal oluyor. O yüzden öfkeniz zirve yapıyor. Bakın bakalım nefes alıyor musunuz? Bir birkaç dakika ya da bir on on bir kere nefes alıp vermeye çalışın. Derin derin nefes alın, verin ve rahatlayın. Çünkü kaslarınız öfkeyle birlikte kasılır. O yüzden biz meditatif çalışmalarda sizi nefesle birlikte bu kasılmalarınızı dönüştürmeye, rahatlamaya çeviririz farkındaysanız. İşte suyla temas etmek, su içmek Arkadaşlar, su içmek ve suyla temas etmek de öfke ateşten yaratılmış bir enerjidir. Öyle düşünün. Rahmani değildir. Ve ateşi söndüren en yüce varlık sudur. O yüzden insan bedeninin dörtte üçü su. Ateşten yaratılan bu kaygı, korku, yaratılan değil mi? İnsanın yarattığı diyeyim. Bu duyguların, öfke gibi duyguların söndürebilsin diye. Şimdi bedeninde bile aslında o kötü duyguları bükebilmesi için, kontrol edebilmesi için, işte bu bükme olayı odur. Kontrol edebilmedir. Müthiş bir su deposuna sahip olmasına rağmen hatırlıyor musunuz? Bizim çalışmalarımızda bize su duası gelmişti. Neydi? Neydi? Hiç düşündünüz mü? Ne kadar ilginç bir dua. Ey su, sen bendensin, ben sendenim. İkimiz de ondanız. Yani sen beni biliyorsun. Bana seni veren benim neye ihtiyacım olduğunu çok iyi bilendir. Ben de seni devamlı aktive etmeliyim ki seni devamlı doldurup doldurup işte o sirkülasyonu sağlamalıyım ki sen yaratılış amacına uygun davranabilesin. Ben sendenim, sen bendensin, bu demek. Senin de onu tanıman gerekiyor. O seni tanıyor. Bak sana yardım etmek için var bedeninde ama sen hiç su içmiyorsan, banyo yapmaya üşeniyorsan, suya temas etmiyorsan o ne yapsın? O diyor ki sana bak evet ben sendenim ama sen çok benden değilsin sanki. Ha? Ne kadar tanırsak, onun bize katkılarını ne kadar bilirsek ona emilimini yükselten ve değerli sular göndermeye çalışacağız. Tamam mı güzel sevgili canım arkadaşlarım? Bu da bu şekilde. Bu da aynı zamanda auranızı güçlendirip e, şeye de sağlayacak sizlerin. Çakralarınızın dengelenmesini de sağlayacak. Çünkü bizler hepimiz arkadaşlar konfor alanı dediğimiz bu e, işte aslında alıştığımız alanın da içindeyiz. Oradan dışarıya çıkmanızı da sağlayacak. Çünkü rahat edeceksiniz. Rahatsınız. Korkunuz yok, kaygınız yok ya, dönüştürdük onları. E o zaman siz hiçbir şekilde o alanda bir şey tutmaz ki. Hiçbir şey tutmaz. Yapmaktan korktuğunuz neler varsa onlara bir yazın arkadaşlar. Neleri yapmaktan korkuyorsanız. Ve sonra bakın birinci ödevi verdim. Onu yapın. Hatta gruba da yazabilirsiniz. Hepiniz kardeşsiniz. Yazarsanız çok sevinirim. Yazmayabilirsiniz. Defterinize yazın. Korkularınızı yazın. Hatta korkularınızı değil, pardon. Yapmaktan korktuğum neler var? Yazdınız başlıklar halinde. Karşısına da bu korkumu yenersem neler olur? Hayatımda neler değişir diye yazın. İşte mesela araba sürmekten çok korkuyorum. Karşısına peki ben araba sürme korkumu yenersem neler olur?
Harika ya, istediğim arabayı alabilirim. Daha özgür olurum. Gezebilirim. Bir başkasına bağımlı olmam. Yeni yerler keşfedebilirim. Bak neler çıkıyor. Gibi gibi. Böyle bir çalışma da yapmanızı talep ediyorum sizden. Olur mu arkadaşlar? Bunların hepsi sizin için. Ben hepinizinkini okumaya çalışıyorum biliyorsunuz. Ama hepinize dönüş yapmamı lütfen beklemeyin. Hepiniz okunuyorsunuz ama mutlaka o konuda kalbiniz e, mutmain olsun. Zaten grupta güzel sevgili arkadaşlar var. Birbirinize destek verin. Yani biriniz diğerinizi okuyup diğerinize açılım yapabilirsiniz. Açılım yapacak seviyede gelen arkadaşlar olduğunu düşünüyorum artık. Bu ses kaydını sizinle paylaşıyorum. Ruhunuza, aklınıza, gönlünüze, zihninize, bedeninize şifa olsun.